Merhaba değerli U S E D T V izleyicileri, ben Feray Yıldız Gündeş. Çiçeklerin dünyasına hoş geldiniz. Her ay birlikte bir çiçeği konu alıyoruz. Bu ay, bugün sizlerle birlikte en özel çiçeklerimizden biri olan orkideler üzerine konuşacağız. Orkidelerimiz sizlerin en çok zorlandığını işittiğimiz, bizlere en çok bakımında problem yaşadığınız, yaşadığınızı söylediğiniz, ilettiğiniz orkidelerimiz üzerine konuşacağız.
Orkide asaletin, zarafetin,
Orkideler zarafetin, saf sevgi ve sonsuz aşkın temsilidir. Orkideler salepgiller familyasından gelmektedir. Sevdiklerinize armağan edeceğiniz nadide çiçeklerden bir tanesidir. Zarafetin ve şıklığın temsili olan bu çiçeğe, bu çiçeği pek sevmeyen yoktur. Ve bir rivayete göre dünya üzerinde açmış ilk çiçektir orkide. Evet, gelelim şimdi en önemli kısma. Biz bu çiçeği seviyoruz ama bakımını bir türlü yapamıyoruz, evlerimizde yaşatamıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. O zaman birlikte bakım yapalım. Orkide toprağımızdan başlayalım ilk önce. Orkide yapısı gereği normal topraktan çok farklıdır. Ee, çam ve kokonatların kabuklarından oluşan sert topraklardan oluşur. Bu kabuklar bizler sulama yaptığımızda suyu emer, emilen sudan orkidenin kök dediğimiz bu şeffaf aksamları beslenir. Sulama şeklinde hanımlar veya beyler, sulama şeklinde orkide severler en çok yanlış yaptığımız konudur. Sulama dipten normal çiçekleri suladığımız gibi bardakla verdiğimiz şekilde olmayacaktır. Sulama şeklimiz normal çiçekleri suladığımız gibi topraklı çiçekleri, torflu çiçekleri suladığımız şeklinde değildir. Sulama periyodu, e, yazın haftada bir, kışın on günde bir şeklindedir. Hava sıcaklığına bağlı olarak kışın çok bunaltıcı sıca-, sıcaklarda bitkimizin durumuna göre ferahlaması için iki küp buz koyabilme haftada bir kere hakkımız vardır. Sulama, böyle bir kap alıyoruz. Bu kabın içini suyla dolduruyoruz. Bitkimizi içerisine oturtturuyoruz ve yarım saat bekletiyoruz. Yarım saat sonunda bu kabukların şiştiğini görmemiz gerekiyor. Yarım saat sonunda bir yarım saatte bu şekilde suyunu süzdürmeye alıyoruz. Sonrasında Sonrasında bitkimizi tekrar su süzdüğüne, sularını drene ettiğine emin olduktan sonra tekrardan bu saksımıza alabiliriz. on günde bir yaptığımız sulamayla bitkimiz mutlu olacaktır ve bitkimize yeterli gelecektir. Çünkü bu kabuklardan alacağı nem ona kendi miktar, kendi isteği kadar yeterli olacaktır. Aynı zamanda sulama öncesi bitkimiz eve geldiğinde mutlaka bir kabuk tarçın e, toprağına monte etmeyi unutmayalım. Kabuk tarçın hem bitkideki bakterileri öldürecek hem de suyu alkali seviyeye getirecektir. Onun haricinde en büyük yaptığımız diğer yanlışlar bitkimizin ısı ve ışık ihtiyacıdır. Bitkilerimiz geldiğinde evimize, evin en e, sizin hoşunuza gidecek köşesine koyuyorsunuz ve maalesef orkideler doğru ışık ve doğru şartlar sağlanmadığı için kolayca ölebiliyor. Bitkilerimizi onların istekleri doğrultusunda yerlere yerleştirmemiz gerekiyor. Mesela direkt güneş ışığı almaması gerekiyor. Yoksa yaprak aksamı ısı ve ışıktan hasar görüp yaralanabilir. Perde arkası güneş dediğimiz az ışık, şey az ısı çok ışık alabileceği yerlere koyabiliriz. Ayrıca değerli izleyicilerimiz, en çok yaptığımız hatalardan biri sosyal medyalarda kulaktan dolma bilgilerle yaprakları limonla silmek, toprağına maya atmak ya da muz kabuklarından püre yapıp koymak. Bunlar bitkinin hassasiyetini engelleyecek şeylerdir. Bitkimize zarar verir. Yapraklarını herhangi bir şeyle silmemize gerek yok. Normal su ile haftada bir gözeneklerini açacak şekilde silebiliriz. Bitkimiz gördüğünüz üzere çiçeğini bitirdi. Yani çiçek aksamı artık sona erdi. Bu durumda yapmamız gereken bir işlemimiz vardır. Bir bağ makası alıyoruz ve bitkimizin çiçeği bittikten sonra birinci boğum, ikinci boğum, üçüncü boğum ve bir parmak şeklinde budama yapıyoruz. Neden bir parmak diyoruz? Çünkü budama sonrası yaralanma olduğu için bitkimiz kendini kapatacaktır. Bir, bir kısmını koruma amaçlı kurutacaktır. Bundan sebep bu boğumlar zarar görmesin diye bir parmağı unutmuyoruz. Sonrasında toz tarçın sürebilirsiniz. Evet, böyle buradan da üçüncü boğumdan sonra kestik. Bitkimiz tekrardan doğru aynı periyotlarda sulamamızı, ışığımıza devam ediyoruz. Bize buralardan, şu boğumlardan yeniden çiçek çubuklarını gönderecektir. Ve tekrar bu bitkinin çiçek açmasını sağlayacağız.
Buradan gelen çiçeklerden sonra bu çubuklar onu da döktü. Bu çubukları tamamen kökten keserek bitkimize lohusalık durumunu bitirmiş bir müddet dinlenme süresi vereceğiz. Sonrasında tekrardan doğru sulamalar, doğru ışıklar, periyotlarımıza devam ettikten sonra köklerin dibinden yeni çubuklar gönderecektir. Evet, değerli U S E D T V izleyicileri, bugün de orkideler konusunda hızlıca bir çalışma yaptık. Ve yapılan hatalarımızı düzelttiğimizi düşünüyorum. Biz doğru sulama, doğru periyot, doğru ışık, doğru alanı kullandığımız sürece bitkilerimiz çok mutlu olacaktır. Ve mutlu bitkiler mutlu çiçekler verecektir. Bu ayki programımıza son verirken bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Beğeni ve yorumlarınızı takip etmeyi unutmamanızı rica ederim. Teşekkür ederim.